Madem herkes birbirinden şikayetçi, at oğlum bunların hepsini nezarete. Hadi yürüyün bakalım hadi. Hadi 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 hadi.
Yok komiserim.
Hadi.
Komiserim, komiserim.
Hadi.
Bütün bardaklarım kurban olsun bunlara. Hatta gidelim kahveye kalan bardakları da kırsınlar ha.
Ben de şikayetçi değilim be komiserim. Zaten benden değil roman star, karga star bile mi olmaz.
At bunları dışarı yoksa gene tansiyonum çıkacak. Hadi hadi. At bunları dışarı hadi. Hadi. Hadi hadi. Tamam hadi hadi. Çıkın lan. Hadi be çıkın. Tayinimi isteyeceğim be.
Hakkınız.
Ne diyorsun oğlum sen?
Bir konu var da oturabilir miyim komiserim?
Otur.
Komiserim.
Evet.
Komiserim.
Bana bak. İkide bir de komiserim deyip durma. Sinirleniyorum.
Komiser değil misiniz?
Komiserim.
Ben de onu diyorum işte.
Ne diyorsun lan?
Komiserim.
Oğlum beni delirtmeden ne istiyorsan söyle yoksa oynatacağım.
Ben yardımcı olurum komiserim.
Neye yardımcı olursun?
Oynatacak olan beni arar. Saz takımını hemen toplarım. Oyun havaları falan derken herkesi oynatırım bak. <laughs> Oynat.